Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınan verilerle Elazığ'daki sigortalı çalışan sayısına ulaşıldı. Sonuçlar Elazığ depreminin sigortalı çalışan sayısını etkilediği görüldü. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan derlenen verilere göre Elazığ'da 4A sigortalı çalışan sayısı 2020 yılının ilk 11 ayında ciddi bir artış gösterdi. Ocak 2020 yılında Elazığ'da sigortalı çalışan sayısı 58.434 iken Şubat ayında 70.844'e, Mart ayında ise 74.729'a yükseldi. Elazığ'da sigortalı çalışan sayısı Nisan ayında 76.025, Mayıs ayında 77.937, Haziran ayında 84.631, Temmuz ayında 85.717, Ağustos ayında 91.191, Eylül ayında 99.665, Ekim ayında 105.739, Kasım ayında ise 105.513 oldu. 2020 yılı Ocak ayı ile 2020 yılı Kasım ayı karşılaştırıldığında 11 ay içerisinde Elazığ'da istihdamın %81 olarak arttığı görülüyor. Yine 2020 yılı Kasım ayı ile 2019 yılı Kasım ayı kıyaslandığında da istihdam sayısının yıllık %35 oranında arttığı kaydedildi. Her iki karşılaştırmada da Elazığ'ın istihdam artışında Türkiye birincisi olduğu görülüyor.
Çevrenize baktığınız zaman zaten hepsinin gençlerden oluştuğu, boş olmaları sebebiyle caddede gezdiklerini görünce anlayacaksınız.
Bugün Türkiye'nin hangi iline sorarsan hepsi işsiz. Bugün bak her tarafa bak, hepsi işsiz.
Kağıt üzerindeki rakamlar bu şekildeyken peki bu durumun sokaktaki karşılığı ne oldu?
Hep bak boş geziyor bak. Hep boş geziyor. Buradan geçenleri durdur de ki işin var mı yok mu de.
Gördüğüm kadarıyla çok.
Peki son zamanlarda artmış mıdır işsizlik?
Tabii ki işsizlik arttı. Kahveler kapalı, lokantalar kapalı, iş yerleri kapalı, adamların, çalışanlar nerede? Hepsi de işsizler.
Baksana şuralara. He? Bir baksana bak ha. Ha bu pandemide bak millet nasıl bomboş geziyor değil mi?
Vardır. Nasıl yok? Elazığ'da işsizlik var. Gençlerimiz çoğu boş. Bu pandemide zaten bütün meslek grubu olanları da hepsini mağdur etti.
Peki son zamanlarda Elazığ'da istihdamın arttığı söyleniyor. Sizce doğru mudur?
Pek mantıklı görünmüyor istihdamın arttığı.
Elazığ'da işsizlik çok.
Peki son zamanlarda artmış mıdır işsizlik?
Artmıştır.
Elazığ'da yani pandeminin etkisiyle işsizlik oranları daha da arttı tabii. Yani tüm ülkeye yansıyan işsizlik oranları gibi Elazığ'da etkileyen bir durum oldu tabii.
Olabilir. Gençler çoğunlukla işsizdi gerçekten. Yüksek okul mezunu, üniversite mezunu çoğunlukla işsizlik çok had safhada.
İşsizlik var tabii ki. Olmaz olur mu?
Vatandaşlar Elazığ'da işsizliğin olduğunu söyleyerek istihdam sayısının arttığına inanmadıklarını kaydetti.
Millet bayağı işsiz yani bu pandemi nedeniyle de bayağı sıkıntılı.
Yani sen işsizlik diyorsun. İşsizlik zaten haliyle göz önündedir yani. İşsizlik olmasa biz ne yapacağız? Bu kadar rahat.
Sizce efendim?
Valla ben şimdi desem ki siz böyle sorduğunuz zaman 5 saniye gülmek isterim. Çünkü öyle bir süreçteyiz ki gerçekten ülkemizde zaten böyle bir sıkıntı vardı.
İstihdamın arttığı söyleniyor.
Ya ben ona inanmıyorum.
Doğru mudur?
Yani istihdam alsa bu şekilde olmaz.
Ben inanmıyorum. Öyle bir şey yok. Yalan söylüyorlar. O diğer gazeteler falan her öyle yazıyor. Öyle bir şey yok. Olsa niye bu insanlar bak hep boşta. Hangisine dokunursa bir akış diyorsun.
Elbette işsizlik Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da elimizde de var. Ama bir de Elazığ'da en büyük şey iş beğenmeme var. Gönderiyoruz, gidiyorlar.
Fırat Üniversitesi İktisat Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor İzzet Taşar, her cuma Kanal Fırat ekranlarında hazırlayıp sunduğu Herkes İçin Ekonomi programında bu rakamları ele alarak durumu açıkladı.
SGK verilerinden aldığımız rakamlara göre Elazığ'da sigortalı çalışan sayısı Kasım ayından 2020 Kasım'dan 2019 Kasım karşılaştırıldığında %37 artmış görünüyor. Sene başına göre baktığımızda %80 Elazığ'daki istihdamın arttığı görünüyor. Yani Ocak ayında 58 bin kişinin istihdam edildiğini görüyoruz. Bu sayı Kasım ayında 105 bine çıkıyor. İnanılmaz bir şey. Türkiye'de Elazığ birinci.
İstihdam artışında.
İstihdam artışında Elazığ Türkiye'de birinci.
Fırat Üniversitesi Maliye Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Gökçe Demirel ile rakamları değerlendiren Doçent Doktor Taşar, Elazığ'da bir yılda istihdam sayısının bu denli artmasının nedenini TOKİ inşaatından kaynaklandığını söyledi.
Peki ya sokağa bakıyoruz. Caddelerdeki arkadaşlara, abilere, ablalara soruyoruz. Böyle bir şey yok. Peki bu nereden kaynaklanıyor? Elazığ'da deprem sonrasında gerçekten 2020 özel bir yıl. Tüm veriler çok doğru okunmalı. Deprem sonrasında Elazığ'da TOKİ'nin yaptığı 20 bine yakın konuttan bahsediyoruz. Bu konutlarda çalışan sigortalı işçiler Elazığ'daki istihdam sayısını balon gibi artırıyor. Şu an Ankara'dan bakan bir yönetici olduğunuzu düşünün. Deprem gerçeğini de unuttuğunuzu düşünün veya bununla ilgili size ilden doğru veri akışı olmadığını düşünün. Diyecek ya Elazığ'a bak maşallah işte Ocak'tan Kasım'a Elazığ'da 50 bine yakın kişi işe girmiş. Ne demek bu? Yani toplam çalışan sayısı hemen hemen iki katına çıkmış Ocak'tan Kasım'a.
Elazığ'da işte çok iyi işler yapılıyor, Elazığ çok iyi, Elazığ işsizlik problemini çözmüş gibi görünüyor. Fakat problem nerede? Problem şu, bu çalışanların, bu yeni sigortalıların büyük bir kısmı, çok büyük bir kısmı, hemen hepsi diyebiliriz, TOKİ'de çalışan işçiler. Peki bu Elazığ'ın işsizliğini çözecek bir şey mi? Hayır. TOKİ'de çalışan işçiler Elazığlı mı? O da büyük ölçüde hayır. Yani Elazığ'da işsiz olanlar işsiz kalmaya devam ederken şehrin istihdam oranları fiktif olarak artmış görünüyor. Bu bağlamda gerçekten programın başında da dile getirdiğimiz gibi verileri izlememiz lazım, verileri görmemiz lazım ve doğru yorumlamamız lazım. Mesela amca diyor ya bir tane işte kim söylüyorsa inanmıyorum, öyle bir şey yok. Öyle bir şey var, gerçek. Ama Elazığ'ın işsizliğine faydası dokunacak bir istihdam mı? Hayır. O para Elazığ'da harcanacak ve Elazığ ekonomisine katkıda bulunacak mı? Maalesef küçük ölçüde deyip sizin yorumlarınızı alalım.
Şimdi hakikaten ilk röportaj için mikrofon uzattıkları kişi 5 saniye <laughs> gülerim falan dedi. Hakikaten inanılmayacak derecede hani istihdam artışını, bu rakam hani işsizlik azalmış, istihdam artmış dendiğinde inanılmayacak bir rakam aslında zikrettiğiniz rakam. Elazığ'da tabii hani bir hele özellikle pandemi döneminde bir yatırım mı yapıldı, işte yeni fabrikalar mı kuruldu veya uzun dönemli istihdam edilecek işler mi yaratıldı? Böyle bir şey söz konusu değil.